Herkese mutlu hafta sonları, hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı bir günden, cumartesi bir günden herkese mutlu sabahlar diliyorum. Annem hemen sabah beni kaldırdı. Kahvaltı yap dedi. Bugün çünkü kuaföre gideceğim. Eşim de aradı. Bizim kombi bozulmuş. Kombiye usta gelecekmiş eve.
Anne, ben de kuaföre gideceğim.
O yüzden kuaförde işimi hemen bitirip eve geçmem gerekiyor. O yüzden sabah sabah hemen babamın istediği fırında köfteyi yaptım. Kahvaltı hazırlığı yaptım. Saat daha 9 şu an. Belki 9.30 falandır. Hemen işimi hallettim sabah erken uyanıp. Çünkü vakit kalmayabilir. Ben hemen işimi halletmem gerekiyor. Kuaföre gidip sonra eve geçeceğim.
Beni de götürecek anne.
Evet. Evet. Anne gece Murat beni <laughs> saat 11.30'da uyandırdı.
He?
Gecenin 11.30'u. Şunu yapsana diyor. Uykumun içinde nasıl yaptığımı bilmiyorum. Instagram açsana diyor. Facebook açsana diyor bana. Gecenin bir yarısı ya. Tabii ben de erken uyudum çocuktan dolayı.
Yap bunu.
Bak yine aklına geldi, yap onu diyor.
Ne yapacağım?
Murat şimdi değil.
Evet.
Yapacağım sonra.
Az dur.
Günaydın. Babam yeni kalktı. Murat yeni kalktı. Fırında yaptım Murat, fırında.
Altında ne var?
Fırında köfte, patates.
Tamam, yiyin.
Ama olmadı. Bak biz sana ne yaptık? Bak Murat. Bak. Bak sana börek yaptım. Murat. Bak. <clears throat> Bak börek. Kıymalı yufka yaptım. Annem Ramazan ne bu? Ramazan yufkalarını ayırmış buraya. Ramazan'da yemek için. Hazır bir çeşit oluyor, börek oluyor.
Hazır bir yemek tabii.
Evet, hazır bir yemek oluyor. Murat ne varsa yüklemiş telefon. Hiçbir şey yükleyemiyoruz uygulama. Murat da şimdi hepsini sildi. Daha doğrusu ben sildim.
Şuradan siliniyor ha.
Aha. Evet. Murat'ın defteri not alıyor.
Anılar paylaşım platformu. Ekrem Gökkaya.
Tamam, hadi yaz.
Ekrem
Ya. Anne ya.
Gökkaya.
Hadi gel. Al. Bak dayı yazıyor.
Anılar paylaşım platformu.
Oğlum düşürme. Hadi aldın mı arabana? Hadi gidelim mi uyumaya? Hadi gel bakalım. Hadi dayıya iyi geceler de. İyi geceler.
Anılar.
<laughs> Yok oğlum, o kapatmıyor. O kapatmıyor. Işığını kapatmıyor.
Anılar paylaşım.
Murat, biz gelince tekrardan sevindin mi? İkinci kez gelişimiz şu an bugün bir günde.
Yok bebe, yatıracağım ya.
Benim yanımda yatacak o.
He?
Benim yanımda daha rahat yatıyor.
Bak ben de senin yatağına geleyim.
<laughs> Gel.
Yok onu seveceğim.
Sev.
Uyurken öpeceğim.
He. Hiç uyanmaz öper.
He.
Ha?
Videoyu attım mı? Oyuncular için müjde bekliyorum. Onu tanıyanlar, hayranları.
Müjde mi? Tamam.
Ben ikisini çok seviyorum. Abi olarak gördüm. Mert Ramazan Demir ile Tolga Sarıtaş.
Kimi? Ha. Sen hep gençlerle birlikte olmak istiyorsun. Sen de var ya.
Olsun. Öyle gördüm abi.
Abim mi?
Bir söylesene hadi.
Hı, olsun.
Yardımcı ol. Görüntülü konuşacağım, İletişim kuracağım.
Tamam sen söyledin. Çalı Çapkın'ı diyorum. Yalı Çapkını'ndaki Mert Ramazan Demir.
Heh. Mert Ramazan Demir ile Söz dizisinde Star TV'de başlıyor. Söz dizisi oyuncusu Tolga Sarıtaş.
Tolga Sarı. Bunlar başrol oyuncuları. Sizler de bilirsinizdir. Murat için inşallah duyarlar.
Yardımcı olun diye söyle.
İnşallah yardımcı olurlar.
İstanbul'da. Görenler olur yolda izde İstanbul'da.
Olabilir.
Tanıyanlar. Bize bildirsin.
İnşallah senin sesini duyarlar bu kanaldan.
He. Mutlu olurum ben.
Sesimiz. Evet.
İki abiyle konuşunca görüntülü.
Ses. Murat sen hep ünlülerle böyle takılmak istiyorsun.
Ya hakikaten takılı oldu ya.
Senin şey merakın ne böyle?
Çok sevdim abi olarak
Oğlum elin işi gücü var.
Abi olarak.
gençleri.
Murat elin işi gücü var ne olacak?
Ama onlar uzaktan. Evet.
He?
Ben onların hayranıyım.
Herkesin işi gücü var.
Genç abilerin oyuncu.
Ha.
Ama elin işi gücü var varıyor.
Ha, bakışı çok komik değil mi? Onun Mert Ramazan Demir çok
Sen izliyor musun o diziyi? Yalı Çapkını'nı?
He.
Nerede gördün? Orada mı?
He. Güzel.
Ha, bilmiyorum.
Gözleri hangi renk?
Yanındaki partnerinin adı ne?
He?
Yanındaki kızın adı ne dizideki?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Yakışıklı.
Evet.
İkisi de bir numara.
Oo.
Tolga Sarıtaş ile Mert Ramazan Demir.
Ha. Hayran oldum.
Söyle.
Tamam zaten söylüyorsun sen duyuyorlar.
Onlar da yardımcı olsun diyorum.
İnşallah.
Bizi görüştürsün değil mi?
Ha, ama çok zor. Onların işleri yoğun. Yoğun tempoda çalışıyorlar.
Benim için zaman ayırsın.
Ama işte nasıl ayıracak? Herkes senin gibi belki yazıyor, belki söylüyor.
Ben yazıyorum, üzülüyorum, bakmıyorlar işte.
Tamam işte. Herkes senin gibi illaki yazıyordur, illaki. Görüşmek istiyordur.
Hayranıyım ikisinin de.
Ama hangi birine yetişecekler? İşiyle mi uğraşacaklar, sizle mi?
Bir de iki genç abi de araba var, araba sürüyor. Mert Ramazan Demir ile Tolga Sarıtaş değil mi?
Var.
Araba sürüyor.
Hı hı.
Var. Ben de görmüştüm.
Hem de genç nasıl sürüyor?
Ya niye sürmesin Murat? Çocuk bile sürüyor artık şimdi.
Onlar genç işte, genç abi.
Evet. Olsun, sen buradakilerle takıl. Onları boş ver.
Yok, onları sevdim. Televizyona bakıyorum. Konuş.
Hmm.
Biraz onlarla konuşmak lazım değil mi?
Hı hı.
Giresun'a davet etmek lazım.
Aa, Murat işlerin arasında nasıl gelsinler? Hı? Murat çok isteklerim var. Hiç bitmiyor ya.
İkisi için.
Sen bence izleme daha televizyon, ay, telefon. Telefon.
Seviyorum onları.
İzleme sen.
Fotoğraflarını görüyorum, takip ediyorum internetten, Instagram'dan.
Ha, Instagram'dan mı? İkisini de.
Söyle.
Instagram'dan yazdın mı?
Bakmıyor Facebook ve Instagram'dan ikisi de.
Hmm.
Niye böyle ya?
Instagram'ı kapalı mı acaba yazışmalara bilmiyorum ki.
Cumhurbaşkanı yazsa onlar hemen bakar.
<laughs> Ay Murat.
Değil mi?
Evet. Sana özel bakmıyorlar.
Buna kalsa beni mi gale etmiyorlar?
Seni gala etmiyorlar.
İki abi, iki abi.
Seni mi gala etmiyorlar acaba ya?
Kimle nişanlandı? Oyuncu birisini Tolga Sarıtaş nişanlanmış değil mi?
Hiç bilmiyorum. Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Ha onu yakalasam bir.
Ne yapacaksın yakalayıp ha onu?
Sarılacağım.
Ya <laughs> yakalayıp sarılacak.
Numarasını isteyeceğim.
Vermez ki.
Oyuncular bir başka.
Ya niye?
Giresun'da yok ki, gelmiyorlar. İstanbul'a ben gidemiyorum onların yanına.
Gidemezsin.
Bu bir fırsat işte.
Gitsen de bulamazsın.
Bak Anıl abi vermedi adresini gelir diye. Fındık istedi, yalandan caydı.
Tabii. Aynen. O da bizi gala etmedi değil mi o zaman?
Niye öyle bu ünlüler ya?
Öyleler ya unutuyorlar ya bize aynen hiç.
Araba sürüyor değil mi? Geziyor Anıl abi. İş yok ki.
Yani bilemem.
Beni niye gale etmiyor, özürlü diye gale etmiyor.
Öyle değil de bilmiyorum, işleri vardır.
Bir de yalandan vermedi değil mi adresi? Tamam tamam dedi, kapattı, vermiyor, yazmıyor.
Vermesin.
Tabi Murat gelir de Kadıköy'de evin adresini bulur diye değil mi?
<laughs> Bak Murat ne kadar akıllı.
Kadıköy'de duruyor. İstanbul Kadıköy.
Evet.
Oyuncu oyuncuyu alıyor. Bu nasıl oluyor?
Öyle.
Nasıl anlaşıyor?
Aynı
Oyuncusuz alsın birisi, oyuncu olmayanı.
öyle olan da var. Ama genelde hep oyuncu oyuncuyla. Değil mi?
Tolga Sarıtaş da öyle.
Hmm, o kadarını bilmiyorum.
Hı
Bir yanıma geldi şu eve.
Çok kafalar.
Ne yapacağım onları?
hı.
Mert Ramazan Demir ile.
Aa, çok büyük hayalim var.
Mert Ramazan Demir. Bir de Tolga Sarıtaş. Söyle.
Söylüyorsun sen.
Yok, bize bildirsin. İstanbul'da tanıyanlar olur.
Evet.
Görürlerse onları.
Evet. İnşallah.
Yüzüm gülmüyor.
Murat'ın yüzü gülmüyormuş.
Bu oyuncular konusunda en sevdiğim.
En sevdiği oyuncuları görmeyince yüzü gülmüyormuş. İzleyicilerimize duyurulur bu. İnşallah ulaşırlar.
Ben bunun bakışını beğendim. Mert Ramazan Demir'in bakışı çok komik değil mi?
Hı.
O öğretmen filminde oynadı, dizisinde öğretmen.
Nasıl konu? Bak Murat da geçmişi biliyor.
Okulda, sınıftaydı, öğrenciydi.
Biz de onu Yalı Çapkını'nda tanıdım ben de. Bak sen daha öncesini biliyorsun.
Fox TV'de başladı öğretmen dizisi. O da orada öğrenciydi.
Ha, öğrenci miydi bak.
Mert Ramazan Demir.
Nereden nereye?
Arka sırada oturuyordu, en arka sırada.
Bak Murat da biliyor.
Heh.
İzlemiş.
Ha, onun için yardımcı olsun, bir daha söyle. Heh.
Tamam. Kaç kere söyleyeceğiz? Tamam.
Evet der yazsınlar değil mi? Biz iletiriz. Ha, onu demek istiyorum.
Hı hı. Tamam, yorumlarda bulunurlar.
Mutlu olurum ben. Mert abiyle görüntülü konuşunca mutlu olurum.
Evet.
Tolga'yla da.
Ne kadar düşer kafaya takıyor Murat.
<laughs> Evet, çok takıyor.
Genç olduğu için çok sevdim.
Evin işi gücü yok sana çağırmasın kafayı.
Çok seviyorsun.
Bakışı komik Mert'in.
Hı hı. Böyle takma her şeyi ya.
Yönetmenler nasıl oluyor onların yanında? Dizileri yönetiyor değil mi?
Evet.
Yapımcılar da oluyor, senaristler.
Evet. Aynen.
Onlar ulaşabiliyor da oyunculara, ben ulaşamıyorum.
Sen ulaşamıyorsun.
Onlar yönetiyor, yönetmenlik yapımcılık.
Niye acaba? Evet. Evet Murat. Niye acaba?
Hı?
<laughs> Takma takma. Boş.
Yanıma gelmi yazayım da onlara.
Tamam.
Sürekli yazıyorum, bakmıyorlar. Bakmamazlıktan geliyor.
Tamam.
Gale etmiyorlar
Gelmez.
Çalışan bir yemeğe veriyorum
bizden.
Tamam.
Heh. Söyle.
Hadi bugün de kapanışı sen yap hadi. Bu kadar uzun konuştuk. Hadi ne dersin izleyicilerimize? Kapanış yapıyoruz.
Mert Ramazan Demir ile Tolga Sarıtaş ile şey bekliyorum, bir mesaj, haber.
Mesaj, haber, değil mi? Tamam.
Görüntülü konuşmak istiyorum.
Hadi bu vlogu kapatalım. Nasıl kapatırız? Serra nasıl kapatıyor? Sen de kapat öyle.
Ne diyeceğim söyle.
Sen söyle. Serra nasıl kapat?
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hayırlı geceler.
Hayırlı akşamlar.
Heh.
Hayırlı günler. Mutlu hafta sonları.
Evet.
Evet.
Söyle sen de. Bir şey diyeceğim. Mert abinin hala şeyi, bakışı gözümün önünde.
Ne?
Hı hı. Bak olan para istiyor dededen, gördün mü nasıl istiyor?
Ha, ya.
Elini uzatıyor.
Mını mını mını.
<laughs> Ha, para ha para.
Nasıl istiyorsun oğlum para?
Anne bana para vereyim mi? Para vermek istiyorsan böyle yap.
Ha. Ha, böyle ha böyle. Biliyor ama.
Arkadaşlara göster.
Hmm.
Ha.
Bunu böyle yap.
Bak bak.
<laughs>
Para
Arkadaşlar vereceksin.
Money yap money money.
<laughs>
En son 5 tane.
Bana gel para ettim ben.
Hemen para istiyor.
<laughs> En son 5. En son 5 tane.
Hı.
Engin dedesine mi öyle değil mi?
Hazırım.
O da verirdir.
Ben bir tatlı atmayı
He?
Verirdir. Hı.
<laughs>
Engin dededen de istiyor musun?
Para.
He. Serra.
<laughs> Az o da gibi yapmaya çalışıyor. Yapamazsın oğlum.
Hadi.
Hazırım. Çık bakayım.
Bu da bacağına kaldı.
Elini uzatıyor, gördün mü?
Hemen
Para ver diye.
Bana bakın.
para diye.
Anne, anne. Beni göstereyim.
Kırma.
Hı.
<laughs>
Oğlum biberini niye atıyorsun sen?
Kırar.
Çocuklara bak, dededen harçlık istiyorlar.
He.
Bak.
Para yok mu?
Arabesk damar sevdalıları.
Gel para ver, gel para. Gel para, gel para ver. Ana para.
Herkese tekrardan merhabalar. Sabahki dediğim gibi bugün kuaföre geldim. Saç diplerimi yaptırdım. Serra ile böyle şu an Bulancak'tayız.
Biz de baklava yiyoruz.
Evet, Serra uzun diyorum. Serra soğuk baklava istiyordu. Baklava aldık. Biraz acıktı. Poğaça aldı. Ben de çay aldım. 2 tane de kurabiye aldım. Böyle şimdi buradan sonra yemeğimizi yedikten sonra hemen Giresun'a gideceğim. Sonra eve geçeceğim. Öyle burayı da çekeyim istedim sizlere.
Koy.
Eve geldim ben.
İçine koydu koy.
Yemek yemeye başladık. Yemeğimizi yedik. Annemler devam ediyor. Babamla ikimiz yedik. Murat da daha yeni yiyor yemeğin ekmek elinde.
Beni de gösterin. Yani
Öpücük mü attın oğlum? Saçın hali ne?
ya bu ne ya? Anne bu saçını göstereyim ya, kıza dönmüş.
Dur.
Ne? Kız
Serra sen de yemeğini yedin mi yavrum? Hadi ye.
yiyeceğim dur.
Evet, böyle geldik, oturduk biraz.
Muhammed,
Annem diyor kuaförde diyor ne kadar kaldın diyor.
anne arkadaşları göster bakayım kucağıma.
Ne kadar kaldın diyor annem diyor. Şeyde, kuaförde. Evet, ben de 3-4 saat kaldım çünkü uzun yol biraz. Bulancak'la Giresun arası.
Ay Bulancak uzun, çok çok uzak, çok
Dolmuş bekledik biraz.
Daha kalmadı oğlum.
uzak. O kadar uzak ki.
Aynen öyle gittik geldik.
Tamam yeter.
Çok uzak.
Şimdi birazdan da eşim
Fazla kalmadı.
Uzak.
alır beni, eve gideriz.
Köfte yok mu?
<laughs>
Koydun mu köfteyi?
Bizim evde de kombi bozulmuş.
Daha yok köfte.
Onu ne
Hepsi
Patates?
yapacağız bilmiyorum. Eşim diyor ki
aramayacağım daha bir şey.
Patates?
ev diyor buz gibi diyor.
Yok.
Ne olacak?
Gitti mi?
Ev sıcak değilmiş.
Aa, evde bir güzel banyo o zaman.
Bilmiyorum, usta gelecekti. Bugün gelecek mi?
Anne.
Ha, o da yok. Sıcak su da yok.
Olmaz.
Eve gittim. Bir daha geldim. Pılımı pırtımı topladım.
Soğuk abi ne?
Gittim bir daha geldim. Çünkü kombimiz bozuk.
Nasıl bozuldu bu ya?
Bozuldu, ben anlamadım.
Şey altına öyle mi?
Usta çağırdık. Hani parasını, hani mesai dışı ya.
He.
Parasını hani verelim ekstra. Yok. Yine işi varmış.
Ha.
Kenan da diyor ki bunların diyor paraya ihtiyacı yok galiba diyor.
Hayır bunun altından mı yağmur tek sende binada gider.
Kaldık. <clears throat> Şimdi tekrar buraya geldik.
He.
Kız babaannesinde. Ben oğlan da buradayım.
Allah Allah.
Üf, ne yapacağız bilmiyorum ya. Pazartesi geliriz demişler. Sabah geliriz demişler.
Valla altında bir her yerde mi yağmur? Senin binadan yok, hep millete bağlı.
Bizde yok. Bizim kombi bozuk.
Nasıl bozuk oluyor bu?
<clears throat> Petekler soğuk. Sıcak su yok.
Aa.
Ha, şu an ev soğuk.
Soğuk, şey yanmıyor çöp he?
Aa.
Çöp yanmıyor.
Yok, gaz vardır da tabii. Şey yok. Sıcak su.
Ha. Olur mu ya öyle ya?
Ya yok. Hepsi bozuk galiba. Hiç çalışmıyor.
İçerisi mi?
Hep bozuk.
Altın mı bu? Kaç tane bu? Evet, yeni binada mı bu? İyi Allah sana şey.
Ben ne bileyim.
İyi atasını anlamış.
At ağzına.
Allah Allah.
He, ne yapayım ben?
İyi. Niye böyle böyle ya? Geçtiler bu şey doğu.
Aksilik.
Doğu geçtiler bu yani kendi kabı.
Kesme değil baba, kombi bozuk kombi.
Kumu ne zaman hava gelmiyor mu o şeyde? O bu.
Yapamıyor. Kenan da yapamadı.
He.
Bozulmuş.
Yok usta gelmesi lazım. Yani
Tabii canım, biz yapamayız. O ya temizlenecek. Temizleme mi oluyor?
aynen sen aşağıda gibi olmuştur o zaman.
Ne dersin sen?
Bu petek sitesinde de olmuştu aynısı.
Öyle mi?
Benim
Temizlenecek herhalde.
Abisi.
çocuğun şeyi de bırakmış değil.
Ha bak tam şey, ben de evde biberon arıyorum.
He. Hayır biraz gitti biraz orada.
Acaba dedim orada mı? Sonra dedim ha oradadır dedim.
Orada ha.
Serra'nınkini almışız.
İyi sütü falan var, süt de artıyor.
Yok sütü getirdim ben. Süt var evde.
Kız ama kız.
Ye oğlum.
Kına da gelsin, kına da ne ödenen
Gelir
Bak
gelsin.
herhalde, işi bitsin.
sevdiğimi almışsın.
Ha az bak.
He.
Aşağı gittim ben de.
He.
Bak aklına iyi gelmiş.
Kadayıf istiyordu bugün ya.
Yeriz. Yeriz.
He.
Heh, bir şerbeti bir de şeker koymayayım.
Azıcık koyacaksın şerbeti.
Tereyağı.
Hı hı.
Tamam. Burada yapacağım, fırına atacağım.
Hı.
Nasıl? Ben sevindim, kalacağım.
Evet.
Pazartesi gidersin eve.
Yarın akşam giderim çünkü pazartesi günü sabah
Sabahtan öyle. Ay yapmaz ki.
Tamam.
usta gelecek.
Bir gün var, bir.
Kombi zaman yapılırsa ne yapacaksın? Soğukta ne yapacaksın? Buz gibidir ya kapı.
Anne pazarda ya, anne pazarda burada
Pazartesi işe gidiyorum ya.
Yok, ben sevindim.
gidersin.
Sen beni sabahtan berbere götürürsün.
Çocuğa anam bakar burada çocuğa.
Açık bura yarın.
Yok ya şey olmaz ya.
Bugün nasıl bakacak?
Ha? Açık, açık, açık.
Nereye açık?
Berber açık yarın.
Şey, bana
Bak aldı.
Sen
o ya.
Kenan hallederim sandı herhalde. Halledemeyince.
yok usta gelmesi lazım.
Baktı usta da işi var. <clears throat>
Bak halıyı topladı.
Annem öyle. Biz gidince hemen halıları toplamış, silmiş herhalde buraları.
Yiyeceğim mi krakeri? Ye.
Yok yok. Dağınıktı da.
Hı. Mert abiyi.
Evet, ben şimdi burada bu konuşmayı kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.